Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Rumence dersiyle birlikteyiz. Bu derste Rumence'de olmak fiilini göreceğiz. Rumence'de olmak fiili a fi. Yukarıda da gördüğünüz üzere. Oynatma listesinde bu videodan önce Türkçe'de olmak fiili nasıl kullanılıyor, bununla ilgili bir video var. Onu izlerseniz daha iyi anlayabilirsiniz belki bu konuyu. Evet, başlayalım. Olmak fiilini biz a fi olan olmak fiilini şahıslara göre çekimleyeceğiz. Kırmızıyla yazılan yerler olmak fiili şahıslara göre çekilmiş hali. Cümle sıramızda şöyle olacak. Önce kişi gelecek. Yani biz şahıs zamiri görmüştük. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Sonra olmak fiilimiz gelecek. Ondan sonra isim, nesne, sıfat olacak. Burada ben birinin, bir şeyin ne olduğunu, kim olduğunu belirtiyorum. Bu mesela öğretmen, birinin ne olduğunu belirtiyor, değil mi? Ben öğretmenim derken ben burada öğretmen olduğumu belirtiyorum. O yüzden isim, nesne, sıfat bölümüne öğretmen yazacağım. Önce ben yazacağım, sonra olmak fiilini çekimi, sonra isim, nesne, sıfat, yani öğretmen yazacağım. Öğretmen için örnek verirsem. İşte bu hızlı olur, yavaş olur, akıllı olur, Türk olur mesela. Ben Türk'üm derken yine ne olduğunuzu belirtiyorsunuz. Böyle cümlelerde olmak fiilli cümleler kullanılacak. Eu çekimi için, ben çekimi için sunt kullanacağız. Tu sen çekimi için ești. El, ya çekimi, o çekimi için este veya y şeklinde. Genelde este görürüz ama y de görebiliriz. Noi biz çekimi için suntem, voi siz çekimi için sunteți. Ei, ele onlar çekimi için sunt kullanılacak yine. Burada dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var. Ben ve onlar çekimi aynı. İkisi de sunt şeklinde kullanılıyor. Bunun bir farkı var. Biraz sonra göreceğiz. Bir örnek bakalım. Yeşille yazılan yere bakalım. Türk yazıyor. Türk demek. Bunun çoğulu da Turci. Türkler demek. Neden çoğul yaptım? Şöyle anlatayım arkadaşlar. Biz siz onlar çekimini hatırlıyorsunuz. Biz ne demek? Birden fazla bir topluluk. Siz gene birden fazla bir topluluk. Onlar yine birden fazla bir topluluk. Bu yüzden biz siz onlar çekimlerinde biz isim, nesne, sıfatlar hep çoğul halde olmak zorunda. Çünkü biz, siz, onlar bir kişiden bahsetmiyor. Çok kişiden bahsediyor. Birden fazla kişiden bahsediyor. Bu yüzden çoğul kurallarını hatırlamalıyız. Türk için mesela Turci oluyor. Türkler demek oluyor. Başlayalım arkadaşlar. Ben Türk'üm diyelim önce. Nasıl diyeceğiz? Eu. Önce şahıs, ben. Şahıs zamirleri bu arada kullanmak zorunlu değil. Türkçedeki ben Türk'üm yerine Türk'üm de diyebiliriz direkt. Eu sunt Turc. Ne oldu? Ben Türk'üm. Olmak fiili şahıs zamirinden sonra geldi. Tu ești Turc. Sen Türksün. El, ya, este veya ye, Turc. O Türktür veya o Türk.
Noi suntem turci. Biz Türküz. Voi sunteți turci. Siz Türksünüz. Ei, ele sunt turci. Onlar Türklerdir şeklinde yapmış olduk olmak fiilini. Bu arada bir bilgi daha vermek istiyorum. Bu sondaki i harfleri çok vurgusuz çıkıyor Rumence'de. Yani Turci diye i'yi biraz vurgulama gerekmiyor. Turç gibi demek daha doğru oluyor Rumence'de. Avukat var sıradaki kelimemiz, yeşille yazılmış. Bunun çoğulu avukat şeklinde oluyor. Avukatlar demek. Ben çekimi için yapalım önce. Eu sunt avocat. Ne oldu? Ben avukatım demiş oldum. Burada ne olduğumu belirtmiş oldum. Olmak fiili gerekiyor yine. Tu ești avocat. Sen avukatsın. Yel veya ya, este veya ye, avukat. O avukat. Noi suntem avocați. Biz avukatız. Voi sunteți avocați. Siz avukatsınız. Ei veya ele sunt avocați. Onlar avukatlar demiş olduk. Olmak fiili kısaca böyle kullanılıyor arkadaşlar. Bir giriş yapmış olduk. Bunun olumsuz kullanımları var. Soru halimiz de var. Bunlar da basit tabii ki. Bir sonraki videoda da onları göstermeyi düşünüyorum. Bu ders bu kadar. Herkese iyi çalışmalar.